Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iktidarın adına vergi kanunu dediği ama aslında üç yüz otuz beş milyar T L'yi vatandaşın cebinden zorla çeken bu düzenlemenin dördüncü maddesi üzerine grup, grubum Cumhuriyet Halk Partisi adına söz almış bulunuyorum. Bu teklif dar gelirlinin, emeklinin, küçük esnafın cebine çöken bir kara pakettir. İstihdam yaratmak, üretimi büyütmek, gelir dağılımını düzeltmek yerine bütçe açığını vatandaşın sırtına yıkan bir anlayışla karşı karşıyayız. İktidar ekonomi yönetimindeki beceriksizliğinin bedelini milletten tahsil ediyorsa orada vergi değil tahakküm vardır. Dördüncü madde, Borsa İstanbul'da yatırım fonu istisnasını daraltıyoruz denilerek masumlaştırılmaya çalışılıyor. Oysa bu maddenin arkasında on dokuz Mart borsa darbesi ve halka arz vurgununun ağır faturası bulunmaktadır. <clears throat> O gün yaklaşık iki yüz milyar T L'ye aşkın para buharlaşmış, vatandaşın yıllardır biriktirdiği tasarruflar da yok olmuştur. Yapılması gereken S P K'nın sorumluluğunu ortaya koymak, borsa mağdurlarını dinlemek ve failleri tespit etmek iken siz yine vatandaşa dönüp bedelini sen öde diyorsunuz. Bu madde büyük vurgunları değil, küçük yatırımcıları hedef alan bir zihniyetin ürünüdür. Meclisin görevi de mağdurları susturmak değil, bu sis perdesini aralamaktır. Geçtiğimiz gün yayımlanan U B S Küresel Servet Raporu, Türkiye'nin dolar milyoneri artışında dünya birincisi olduğunu söylüyor. Bu ülkede servet alın teriyle değil, ekonomik mühendislik ve politika, politik ayrıcalıklarla büyüyor. Siz istisnaları kaldırıyorsunuz diyorsunuz ama kaldırdığınız şey orta sınıfın nefes alma imkanıdır. Bu teklif aslında iki bin yirmi altıda karanlık bir ekonomik dönemin de habercisidir. Konut kira gider gelirlerindeki istisnayı kaldırarak tek evini kiraya veren yüz binlerce vatandaşı vergi yükünün altına koyuyorsunuz. Bu insanlar zengin değildir. Borcunu öderken, çocuğunu okuturken hayat mücadelesi veren insanlardır. Kredili evlerde faiz giderinin masraflarının yazılamaması ise vatandaşı da bankaya mahkum etmektir. Ve bu tercihin sınıfsal boyutu da açıktır. Dolar milyoneri sayısını arttıranlara dokunamayan iktidar, ay sonunu getirmeye çalışan milyonlara yük bindirmektedir. Bu yaklaşım ekonomik değildir, sınıfsal bir tercihtir. Kaybedense çalışan, üreten, kirada yaşayan milyonlardır. Devam edelim. Dördüncü geçici vergi dönemi getiriyorsunuz.
Tapu harçlarında cezayı katlıyorsunuz, araç satışlarında da noter harcını arttırıyorsunuz. Hani vergide sadelik diyordunuz? Vatandaşın attığı her adımda yeni bir engel çıkarıyorsunuz. Devleti hizmet sunan değil, yük dağıtan bir ay- aygıta dönüştürdünüz. Gelelim S G K düzenlemelerine. Kadınların, tarım işçilerinin, taksi dolmuş şoförlerinin prim oranlarını arttırarak en zor durumda olan kesimleri sıkıştırıyorsunuz. Emekli, dul ve yetimin maaşından yüzde yirmi beşe kadar kesinti yapmanın da önünü açıyorsunuz. Oysa ki sosyal devlet güçlüden alıp zayıfı korurken bu teklif ise zayıftan alıp güçlüye yol açmaktadır. Değerli milletvekilleri, bu teklif sadece vatandaşı değil, yerel demokrasiyi de hedef almaktadır. Sayıştay raporları açıkça gösteriyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın mal ve hizmet alımlarının neredeyse tamamı genel aydınlatma giderlerine gidiyor. Elektrik dağıtım şirketleri T İ H'a borçlarını ödeyemiyor. T İ H krediyle sistemi döndürmeye çalışıyor, faturayı da vatandaşa zam olarak yansıtıyorsunuz. Peki siz iktidar olarak ne yapıyorsunuz? Genel aydınlatma giderlerinde belediyelere düşen payı Cumhurbaşkanlığı kararıyla üç katına kadar arttırabilecek bir yetki istiyorsunuz. Bu ne demektir? Büyükşehir belediyelerini ve il özel idarelerini enerji maliyetleriyle cezalandırmak demektir. Aslında sandıkta alamadığınız iradeyi bütçe sopasıyla kırma girişimine girişmiş durumdasınız. Zaten Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz İller Bankası tarafından kredileri bekletil-, bekletilmekte. Vakıflar Kanunu'yla da belediye gelirlerine göz dikmiş durumdasınız. on dokuz Mart iki bin yirmi beş düzenlemesiyle de kayyum operasyonlarının hukukunu kurmuş durumdasınız. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri karanlıkta bırakma hazırlığı yapıyorsunuz. Bu bir Teşekkür ederim. Bu bir vergi teklifi değil, yerel demokrasiye karşı açılmış sistematik operasyonlarında devamıdır. Son olarak bireysel emeklilikte devlet katkısını Cumhurbaşkanı'nın tek imzasına bırakıyor, hazinenin borçlanma limitini arttırıyorsunuz. Adı vergi teklifi olsa da özü borçlan ve ödet kanunudur. Bu teklif ülkeyi tasarruf yapan, üreten değil, borçlanan bir modele mahkum eden bir servet tra- transferi yasasıdır. Bir avuç insanın refahı için milyonların alın terini rehin alınmasıdır. Yalnız bugünün değil, yarının da yoksulluğu yasalaştırılmaktadır bu kanunla. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu teklifin hem dördüncü maddesine hem de emeklinin maaşına, orta sınıfın nefesine kasteden bütün hükümlere, yani bu kara pakete hayır diyoruz. Bizler bu meclisi sarayın tahsilat bürosu yapmanıza da izin vermeyeceğiz.